Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size M H R G'yi inceleyeceğim. Arkadaşlar güzel bir kapı geldi. Öncelikle e, kapından bahsedeyim. E, net karı seksen dokuz milyon T L'ye ulaştı. kırk beş milyonmuş, seksen dokuz milyon T L'ye ulaştı. Bugün güzel bir hareket gözlenebilir kağıtta. Öncelikle onu söyleyeyim. Günlük olarak hemen bir grafiğini inceleyelim. Şurada bir de e, eşleşmesi, evet, artı dörtten e, başlıyor eşleşmesi. Hemen arkadaşlar e, kağıt için belirli noktalara bakalım. E, yüz günlük trendine bakalım. Trend noktasının dibinden e, kağıt yukarı yönlü e, zaten hareketini yapmış. Hemen bir de e, Fibo'suna bakalım arkadaşlar. Yine yüz günlük bir Fibo. E, kağıt artı dört açıyor. Büyük ihtimal buralarda açacak. Yukarı yönlü hareket yapacak. Şurayı kırdıktan sonra beş yirmi beşler kağıtta e, net görünen rakamlar. Arkadaşlar e, şuradan bir dönüş yukarı e, hareketi kağıtta gözlenecek. Kağıt şu an e, eşleşmesi sıfır kırk beşe geldi. Yani yine e, direnç üstü kapıyor. Yani direnç üstü açılış gözleniyor kağıtta. E, kağıt güzel bir noktada. E, kapı da güzel. Hemen e, bir de yüzeysel takasına bakalım arkadaşlar. Özellikle e, şöyle bir aylık bir takasına bakalım. Gerçekten burada e, fiyatlamayı yapmış mı yapmamış mı onu bir görelim arkadaşlar. E, şöyle alalım. dört Şubat olmasın, hatta Ocak, iki Ocak'tan itibaren bir kağıda gelelim. Info yatırım almış, Oyak almış kağıdı. Kağıtta uçan çıkan Bank of America çıkmış. Bank of bugün geri boşalttığı lolu, lotu alacaktır bence. Kağıt güzel noktada, güzel bir e, kapı var. E, bakalım gün içinde hareketleri nasıl olacak. Arkadaşlar bahsi geçen hisse bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle alsat tavsiyesi içermez.